Herkese tekrardan merhabalar. Oğuz ben arkadaşlar. Bugün karşımızda Disbalancer var. Disbalancer nedir? Hacken Foundation tarafından, HAI tokeninden biliyoruz Hacken'ı. Hacken Foundation tarafından satışı yapılacak ikinci projedir. Hacken Foundation tarafından ilk satışı yapılan proje Hapi'ydi. Hapi daha sonrasında HAI, Hacken tokeni olan HAI ile satış yapıldıktan sonra DAO Maker üzerinde satışa çıktı. Sonrasında da borsalarda listelendi. Şöyle bir şey var. Hacken Foundation'ın Cyber Security, siber güvenlik alanında kurduğu projelerin satışında HAI ile en ucuz şekilde alıyorsunuz çıkacak olan tokenleri. Mesela hapi alındığı zaman Hacken'da en ucuz alındı. Sonra daha bir sonraki adımı private'tı, özel satıştı. Sonra da public, yani herkese açık satışta DAO Maker'la yapıldı, SHO'yla. Buraya kadar her şey zaten fiyatta artıyordu. 5 dolarla, 5 dolar tane başıydı yanlış hatırlamıyorsam hapi. 5 dolar karşılığında HAI ile alıyordunuz. Özel satışta 7,5 dolardı. SHO'da da yanılmıyorsam 10 dolardan satışa çıkmıştı. Hapi'nin şu anda fiyatı 120 dolar, 130 dolar civarında. İlk çıktığı gün hatta 200 dolarları, 240 dolarları gördü hapi. Şimdi gelelim Disbalancer'a. Disbalancer nedir? Disbalancer DDoS ataklarına karşı bir havuz yöntemi oluşturmayı planlıyor. Böyle bir projesi var. Normalde bir şirket sahibi olarak eğer ki e-ticaret şirketi vesaire buna benzer sitelerin varsa genellikle şöyle bir şey oluyor. Ya cloud, bulut sisteminde sitenizi saklıyorsunuz ya da serverlarda, somut serverlarda kurulu oluyor bu sistemler. Yazılım tarafına çok değinemeyeceğim çünkü çok fazla bilgim yok. Lakin şuradan genel olarak anladığım kadarıyla bu serverların tek kapısı olduğunu düşünelim. Bu kapıya çok fazla kişi yüklendiği zaman, DDoS atak dediğimiz DDoS saldırılarında çok fazla kişi yüklendiği zaman normalde gerçekten içeriye girmek isteyen kişi giremiyor ve böylece site çökmüş oluyor. Disbalancer'ın buradaki çözümü de şu. Bir sitenin ağını, proje olur, şirket olur vesaire her neyse, bunu peer to peer bölmeyi planlıyor. Yani bunu da bir blockchain ağı gibi kişilerin network ağını, internetini kullanarak Bunu birden fazla yere bölerek her yere aynı anda saldırı yapılması mümkün olamayacağı için güvenlik sistemi oluşturmayı düşünüyor. Peki bunu nasıl yapacak? Bunda da şöyle bir çözüm önerileri var. Şu anda örnek üzerinden gitmek gerekirse 10 megabit internetiniz var. Siz bunun 8 megabitini kullanıyorsunuz. Yani maksimum sürekli hep 8 megabitini kullanıyorsunuz ve 2 megabitlik bir boş bandwidth dediğimiz ağ genişliğiniz var. Bunu bilgisayar veya telefon uygulamasıyla Disbalancer'a bağlıyorsunuz ve kiralıyorsunuz. Bunun daha önceki örneklerini cloud sistemlerinde, bulut depolama sistemlerinde hard disk kiralamalarla vesaire gördük. Bunun çok fazla dolandırıcılığı yapıldı, bilmem nesi yapıldı. Onları geçeceğim çünkü bu hali hazırda konuşulan bir proje. Yani altyapısı var vesairesi var. Şimdi böyle olunca kiralayanlar disbalancer tokeni kazanacak bunun karşılığında ileriki proje aşamalarında. Win-win durumu var. Hem internetiniz boşta durur, boşta kalan internet miktarınızı kullandırmış olacaksınız. Çünkü size bunun herhangi bir ekstra negatif yönü yok. Hali hazırda boşta duruyor zaten internetiniz orada. Buradan da para kazanmış olacaksınız. Şimdi Disbalancer'dan bu kadar bahsettik. Şimdi hai ile satışına bakalım Disbalancer'ın. Hacken Club yayınladı nasıl olacağını ve Disbalancer'ın token metriklerini yayınladı. Tokenomics dediğimiz. Buna şuradan bakmak daha kolay. Orada da var. Disbalancer'ın kendi orijinal official web sitesi de disbalancer.com. Şimdi hai round dediği direkt hai token ile satış yapılacağı %16 ayırmışlar ve 25 cent tane başı. Coin'in bir tanesi 25 cent olacak. Token Generation Event dediğimiz ilk başlangıçta bunun %5'i verilecek satın alanlara. Sonrasında da her ay %10 kilit açılacak ve sizin cüzdanınıza her ay %10 %10 aldığınız total miktarı yatıracaklar. Bundan sonra bir adet private round var. %20'lik kısmı alıyor burası da. Bu da 35 centten olacak. İlk satışta %10 açılacak burada. Sonrasında yine aylık %10. Public round'da da %4 ayrılmış ve 5 centten çıkacak.
Şimdi baktığımız zaman HAI ile alanlar zaten hali hazırda 25 centten alacaklar direkt. Public round'a geçtiğinde 2x yapılmış olacak. %2 likidite pool'a ayırmışlar. Herhangi bir DeFi'de, DeFi projesinde, merkeziyetsiz bir borsada yayınlandığında %2'yi ekip oraya ayırmış. Sonrasında 3 yıllık bir farming var. Farming de HAI üzerinden yapılacak. Şu anda da Hapi'de aynı proje geliştiriliyor. Hacken tokenlerle HAI, pardon özür dilerim. Hacken tokenler yani HAI'lerle hapi farmlayabileceksiniz. Bunun da %24'ünü farming'e ayırmışlar. Takıma %10 ve Hacken Foundation'a da %24 ayırmışlar. Fakat Hacken Foundation'ın tokenleri kilitli olacak. Aylık %2 gibi bir küçük miktar olacak açılışları. Şimdi baktığımız zaman en başta 880.000 token açık olmuş olacak. İlk daha proje yayınlandığında bizim bu %5'imiz, %10'umuz ve public round'un %100'ü yayınlandığında totalde 880.000 token salınmış olacak. Dolaşımdaki arzımız 880.000 olacak. Şöyle baktığımız zaman 5 centten pardon 50 centten hesaplarsak 440.000 dolar gibi bir market cap oluyor. 25 centten hesaplarsak 220.000 dolar gibi bir market cap oluyor ki bunlar gerçekten Hacken'ın ve Hapi'nin başarısının yanında gerçekten çok çok düşük market cap'ler. En kötü 4 milyon market 4 milyon dolar market cap'le başladığını varsayarsak bunun bu fiyatta kalmayacağını anlıyoruz. Disbalancer'ın total supply'ı 10 milyon. Şimdi tekrar Medium sayfasına dönelim. Burada Disbalancer'ın nasıl çalıştığını açıklamışlar. Burada da DDoS'un unlocking, kilitlerinin açılma grafiği var. 2021 Nisan'da %8 gibi bir rakama denk geliyor burası. Yavaş yavaş artıyor. 2022 Mart'a kadar token salınımları devam edecek. Yavaş yavaş artık bütün coinler buna geçti. Satıştan sonra anında bütün coinleri vermiyorlar ki fiyatta bir dump düşme, çok hızlı bir düşme etkisi olmasın. Organik bir büyüme olması açısından yavaş yavaş açıyorlar kilitleri. Mesela Hapi'de şöyle bir şey oldu. İlk verdikleri o %5'lik kısımla Sizin HAI ile satın aldığınız, sallıyorum 10.000 dolardı. 10.000 dolarlık bir meblağ ayırmıştınız. Hapi'ler geldi size ve direkt çıktığı anda sattınız. Sattığınız anda 30.000 dolar gibi bir getiriniz oldu. Çoktan yerine koydunuz. Ondan sonra gelecek, açılacak tokenler sizin cebinize kalmıştı. Hapi'de böyle bir durum olmuştu. Çok başarılı bir token satışı olmuştu. 10 milyon dedik. Hai round'a şimdi 1.6 milyon DDoS ayrılmış Hai round'a ve HAI ile başvurma miktarı da 2 milyon HAI maksimum olarak belirlenmiş. Şimdi bunu birazcık açalım. Nasıl katıldığımızdan bahsedelim önce. Borsadan direkt başvuru yapamıyorsunuz borsalardan. Disbalancer'ın bu official web sitesinde bir adet VeChain veya artık hangi ağda, büyük ihtimalle VeChain olacaktır. VeChain ağından bir adres gelecek oraya. Token satışının adresi burası. Bir cüzdan adresi. Bu cüzdan adresine sizin özel cüzdanınızdan HAI transfer etmeniz gerekecek. Bunun da en kolay yolu Hacken App. Yani Hacken Foundation'ın telefonlarımızda uygulaması olan Hacken App'te aynı zamanda VIP 180 VeChain ağına sahip cüzdanları var. Buradan aynı zamanda işte Hacken partnerlik, memberlık veya üyelik diyelim satın alıp staking yapabiliyorsunuz uygulamanın üzerinde. Şimdi borsalardan HAI'lerimizi eğer ki almak istiyorsanız HAI'leri borsadan satın aldınız. Sonrasında gidiyorsunuz Hacken Application'da cüzdanınız hazır. O cüzdana HAI'lerinizi çekiyorsunuz borsadan. Artık bütün HAI'leriniz ya da artık ne kadarla katılmak istiyorsanız size kalmış bu. Telefondaki Hacken App cüzdanınızda. Buradan Disbalancer'da yayınlanacak olan cüzdana HAI'leri yolladığınız zaman katılmış oluyorsunuz. İş bu kadar. Şimdi minimum miktar 5000 HAI. Bu da yaklaşık şu anda hesaplarsak 100 bin dolar gibi bir şeye geliyor. Miktara denk geliyor. Elinizde daha önceden HAI bulunduruyorsanız tabii ki de şanslıydınız. Fakat bunun gibi 3 tane daha satış olacak HAI üzerinden. Ve bunların hepsini de Quarter 2 yani 2021'in ikinci çeyreğinde Haziran'a kadar yapmayı planlıyor Hacken.
Şimdi bunu da geçtikten sonra minimum başvuru miktarı 5000 HAI, maksimum da 500.000 HAI. Şimdi diyeceksiniz ki burada 2 milyon HAI sınırı var zaten. 4 kişi 500.000 yollasa bitti. Ama Launchpad'ler artık bu mentaliteyle çalışmıyor. Hemen kısaca bir özetleyelim. Diyelim ki 2 milyon HAI zaten bizim hard cap'imiz. Buraya 100 milyon HAI ile başvurulduğunu düşünelim. Kaç kat fazla oluyor başvuru? 50 kat oversubscribing diyoruz biz buna. 50 kat fazla talep gelmiş oluyor. 100 milyon HAI buraya gönderildi. Siz varsayalım ki 100 bin HAI ile başvuru yapmıştınız. 2 milyon bölü 100 milyon gibi bunun biraz daha farklı bir matematiği var. Onu da Hapi'nin satışında medium makalesinde var o matematik hesabı ama çok da karmaşık bir hesap değil. 2 milyon bölü 100 milyon yaptığımız zaman yaklaşık 50 katlık bir şey görüyoruz. 100 milyon pardon 100 bin HAI ile katıldığınız zaman siz normalde bu hard cap 1'e 1 oranında olsaydı ve siz girebilmiş olsaydınız 100 bin HAI'lik alabilirdiniz. Ama 50 kat başvuru olduğu için 50 binde 1 oranındaki HAI ile satın alabileceksiniz. Bu da kaç HAI'ye denk geliyor? 2000 HAI'ye denk geliyor. 2000 HAI'lik disbalancer hakkınız oluyor sizin. Geriye kalan 98.000'i aynı cüzdana geri gönderecekler. Bunları sizin o tokenlerinize dokunmayacaklar. Sizin hakkınız ne kadarsa o kadarını alacaklar. 2000 HAI dedik biraz önce. Geriye kalan 98.000'i tekrar sizin cüzdanınıza iade edecekler. Şimdi bu 2000 HAI'lik, şu anda tamamen örneklerle konuşuyoruz farkındaysanız. 2000 HAI'nin karşılığı 2000 disbalancer olsun. Yani DDoS token olsun. Bu 2000 DDoS token'in %5'ini hemen yollayacaklar size. Geriye kalan %10, %10, %10 şeklinde de her ay olmak üzere sizin cüzdanınıza nereden yollamıştık? Hacken App'ten yollamıştık. Bu Hacken App'teki cüzdanınıza her ay gelecek disbalancer, DDoS tokenleriniz. Burada bunu anlattık. How to Participate'i burada görüyoruz. Şimdi bir de Hacken Club Membership Booster dediğimiz bir olay var. Şimdi Hacken'da level 3 partnerlik dediğimiz durum 100.000 HAI'yi 6 ay boyunca kilitlerseniz stake ediyorsunuz. Yaklaşık yıllık geliri de %8 yanlış hatırlamıyorsam.
Hem stake'te HAI'niz oluyor, %8 getiriniz oluyor. Hem de hapi Farm'ında olsun. Büyük ihtimalle Disbalancer Farm'ı da HAI üzerinde açılacağına göre Disbalancer Farm'ında da çarpanınız artıyor. Normal birinin yaptığı farmdan daha fazlasını alıyorsunuz siz. Bir de şimdi bu token satışında bunu da koydular. Level 1 %5 daha fazla token alacak. 2000'e 2000 demiştik ya biz. Eğer ki üye değilseniz 2000 HAI'yi 2000 DDoS aldığımızı düşünmüştük. Eğer ki level 1'seniz %5 daha fazla alacaksınız. 2100 DDoS hakkınız oluyor. Eğer level 2 iseniz %20 daha fazla alacaksınız. 2400 DDoS almış oluyorsunuz 2000 HAI'ye. HAI miktarı değişmeden burada üyeliğiniz varsa bu çarpanlara hak kazanıyorsunuz. Eğer ki level 3'seniz 2000'lik bir miktar kazandıysanız size 4000 DDoS gelecek. Normalde 4000 DDoS almak için baktığımız zaman sizin 2 kat HAI ile başvuru yapmanız gerekiyor buraya. Şu anlık böyle. Hacken'ın bir önceki satışı hapi çok başarılı olduğu için ben kendim kişisel olarak bu satışa katılacağım. Detaylar geldikçe size de Twitter'dan, YouTube'dan daha fazla bilgi veririm. Bir gün sonra, yanlış hatırlamıyorsam satıştan bir gün önce satış işlemi 1 Nisan'da başlayacak. 14 gün boyunca devam edecek satış. 14 günlük süre içinde VIP 180 VeChain cüzdanımızdan 14 gün boyunca belirtilecek cüzdana gönderebileceğiz. 14 gün sonunda her şey belli olacak. Bitmiş olacak satış. Şimdi Nisan 1'den bir gün önce de HAI'ye karşılık gelecek disbalancer miktarını hesaplayacaklar. Onu yayınlayacaklar. Şu anda haberler böyle. Baktığımız zaman gayet mantıklı bir proje. Dediğim gibi bir önceki başarıları da gözle görülür olduğu için ben kişisel olarak buna katılacağım. Zaten bilen bilir, yaklaşık portföyümün %20'si HAI'de benim. Ve projenin böyle gelişmeler, bunun yanında sürekli auditleri olması vesairesi Hacken'ın fiyatlamasını da sağlıyor. Şöyle baktığımız zaman bugün gün içerisinde all time high'ını yaptı HAI.
30 günlük baktığımız zaman da 30 gün önce yaklaşık 9 centlerdeydi. Şu anda 22 centlerde. Böyle projeler geldikçe HAI fiyatlanmaya devam edebilir. Disbalancer hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım güzel bir kazanç elde ederiz buradan da. Herkese iyi günler diliyorum.